Covid on dokuz salgını nedeniyle işlerinin durma noktasına geldiğini belirten esnaf, kontrollü normalleşme sürecinde de işlerinin açılmamasından yakınıyor. Ekonomide derin yaralar bırakan Covid on dokuz salgını hem halkı hem de esnafı halen olumsuz etkilemeye devam ediyor. Halk temel gıda ürünleri başta olmak üzere birçok ürüne art arda yapılan zamlardan ve ihtiyaçlarını pahalılıktan dolayı alamamaktan dert yakınırken, esnaf ise ürünlerini satamamaktan şikayet ederek tek umutlarının Ramazan ayı olduğuna dikkat çekiyor.
Kısıtlamalardan sonra hani bir nevi de olsa esnaf biraz rahatladı. Ee, tabii Ramazan da yaklaşıyor önümüzdeki günlerde. Ee, bütün umudumuz Ramazan inşallah. Ee, daha e, hareketli günler bekliyoruz. Şu anda satışlar normalin biraz üzerinde ama biz e, işte Ramazan'dan dolayı biraz daha e, yükselmesini umut ediyoruz. Hem Ramazan hem de aslında bizim peynir sezonumuz başlıyor. Yani e, Ramazan'ın girmesiyle peynir sezonu da e, hareketlenecek diye düşünüyoruz. Yeni yeni peynirler de çıkmaya başladı. Şu, henüz daha fiyatlar da çok uygun.
Tabii ki bu pandemi hepimizin bir psikolojini bozdu. Ama biz isteriz ki Türk milleti olarak da bütün genel anlamda hiçbir zaman pes etmeyelim. Direktmen direnelim, çalışalım. Mücadelemiz yani ne kadar olursa olsun bizi feraha çıkaracak tek şey da inançtır, güvendir.
Umudumuz yine de on bir ayın sultanında. İnşallah e, o aydan çok umutluyuz. Ürünlerimiz, köy ürünlerimiz olarak da e, müşterilerimize her daim hizmetimizde bulunuyoruz.
Alışveriş tabii ki Ramazan ayında yani eski Ramazanlar gibi canlılık olacak, e, gül olacak, şu olacak, bu olacak ama Ramazan ayına çok güvendiğimiz için bütün ümidimiz Ramazan ayı. Çünkü pandemide biraz halkımız çok yıprandı.
Seneden beri işler biraz durgundu pandemiden dolayı. Ee, Ramazan da geliyor inşallah. Dışarıdan müşterilerimiz telefon edip kargoyla istiyorlar.
Sevgi dolu şu gönlüm, bir kuş gibi kanatlı. Dünyam sizinle güzel, hayat on birinci ayın sultanıyla, Ramazan ayıyla güzel.